Ben Aras. Bizlere videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Car Parking'de hesabımı tanıtacağım ve öncelikle şunu da demek istiyorum. Arkadaşlar, ben YouTube'daki kanalın ismimi değiştirdim. Makro yaptım. Makro zaten şurada yazıldığı gibi, şöyle göstereyim. Şu ismim, Enter Your Name'de Makro yazıyor ya, o ismim. Arkadaşlar, onun abone değilseniz Makro yazıp abone olabilirsiniz. 34 aboneli bir kanal. Şimdi bugün garajımı tanıtacağım. Ben garajıma gireyim. Arkadaşlar, tüm arabalarım hepsi 700 beygirin üstünde. Bir dakika, burada ilk önce Dodge Challenger'ım var. Şunu göstereyim. Böyle bir Dodge Challenger'ım var. Hepsinde body kit var arkadaşlar. Sadece bu coin'li olanlar da yok. Bunlar boş. Bunları öyle aldım, yaptım böyle. Böyle bir Porsche'm var. Başka ne var? Bir tane Golf var böyle. Kamberli. Kamberini düzeltebilirim. Nissan Silvia var. Bu drift aracı olsun diye böyle yaptım. Buna drift ayarı yapacağım da bu 925 beygir olmuyor ki. 930 beygir falan. 900 kaç beygir? 10 beygir falan. İşte bu benim ilk çizimim. Ben zaten çizim yapmayı sevmeyen biriyim. Burada aklını alırım yazıyor. Biraz çamurlanmış. Ayaz altıyla şurada kuru kafalar falan. Yanında pitbull. İşte o arkasında Aziz Adamol yazıyor falan. Bu benim ilk çizimim. Şöyle bu şöyle 155 polis imdat. Bu da benim ikinci çizimim. Bu 1695 beygir. MK polis. Bu polis yapamıyorum ama bunda da böyle bir arabam var. Bu da drift arabası. Çoğunluk drift arabası göreceksiniz. Bunu az önce yaptım, böyle kötüydü. Ben de aldım, yaptım biraz. Ford Mustang'im var. Hoşuma gittiği için yaptım. Yani sırf hobi şey, sırf hobi olsun diye hiç kullanmadım. Yaptım, bıraktım. Bu var ve üstelik bu araba 926 beygir yanında yazıyor. 926 beygirlik böyle bir klasik arabam var. Buradan çıkalım. Supra'm var. Drift aracı olsun diye yaptım bunda. Bunların drift ayarları var. Belki bir ara drift atarım. Şurada Tofaş'ım var. Başka hep BMW'm var. Ona hiç dokunmadım. Göstermeye gerek yok. Ha, bir drift aracım daha var. BRZ. Böyle güzel bir araç. Lexus'um var. Etrafını dönmeye çok gerek yok ama. Şöyle Skyline'ım var. Chrome. Honda Civic'im var. Bu da 500 beygir falan. Yani Honda Civic bu kadar çıkıyor. 200 binlik motordan taktığım için bu kadar çıkıyor. Tek düşük arabam bu. Böyle Mercedes var. Ha, bu var. Bunu da yeni aldım, yaptım. Offroad aracım var.
M6 var. Böyle bir tane. M5 60 var. Çok BMW var. <laughs> Bu da drift aracı olsun diye yaptım. Hatta şuradan. Bu 694 beygirmiş. Bunu çok yükseltemedim. Gearbox değil de. Ben şu anda önünü biraz indirelim yere ya. Tamam. Şimdi devam. Hadi Transit var olsun diye. İşte bu normalde bende bunun polis arabası vardı. Takas ettim polis arabasını. Güzel araba aldım. Onu da göstereceğim birazdan. Artık bu polis değil ama bunda beygiri var. Bu da 685 beygir. Aventador'um var. Böyle bir araba var. <laughs> Gıcık. Ha, Supra var. Yine drift arabası olsun diye kambali falan. Bir tane kaldı. İki tane kaldı. Ferrari'm var. Etrafında dönmeye gerek yok. Dodge var. Bunlar geç. Bunlar boş. Heh, şu Impreza'm var. Bu da drift arabası. Heh, Lancer'ım var böyle güzel. Lancer'ı da bayağı uğraştım yaptım. Drift ayarını. Böyle bir Mercedes'im var. Diğerleri boş zaten. Bitti. Garajım böyle. Baştan sona bir de göstereyim. Ha, M4 var. M4'ü görmediniz ve bir de şöyle M4'üm var işte. Garajım bu kadar arkadaşlar. Bakalım video kaç dakika olmuş? 4 dakika olmuş. İstiyorsanız bir arabayla girelim. Silvia'ya girelim. Bir dakika, buradan şimdi çok araba geçmek zor oluyor. New Cars. Nerede benim Silvia'm? Silvia, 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 Silvia. Burada. Şöyle Get'e bastığınızda da böyle girebiliyorsunuz. Heh, burada be. Girelim be. Şuradan. Nereye girelim? City'ye girelim. City'de oynayalım. Arkadaşlar Supra falan 400 basıyor. Supra ile hız testi yaptım. 400 basıyor. Bayağı hızlı Supra'mda. Ama ben hileli yüklemeyi denedim. Car Parking'de yüklenmedi. O yüzden bir şey olmaz. Normal yüklediğim videosu çekecektim.